Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle M harfi ile ilgili hece ve kelimeler okuyacağız. O zaman başlayalım. M M İm İm Om Om Um Um Im Im M M Mi Mi Mo Mo Mu Mu Mı Mı Kem Kem Kim Kim Kom Kom Kum Kum Kım Kım Tam Tam Tim Tim Tom Tom Tum Tum Tım Tım Man Man Min Min Mon Mon Mun Mun Min Min Mek Mek Mik Mik Mok Mok Muk Muk Mek Mek. Arkadaşlar, şimdi heceleri okumaya geçelim. Arkadaşlar, şimdi heceleri birleştirip yeni heceler oluşturalım. Ma, t, ma, t, ma, t, mat, mat, ma, n, ma, n, ma, n, man, man, ma, k, ma, k, ma, k, mak, mak.
Mu, m, mu, m, mu, m, mum, mum. Ta, m, ta, m, ta, m, tam, tam. Ki, m, ki, m, ki, m, kim, kim. Arkadaşlar, şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar, şimdi kelimeler okuyalım. Koruma, koruma. Metro, metro. Mine, mine. Elma, elma. Mimar, mimar. Kerem, Kerem. Kilim, kilim. Mantar, mantar. Motor, motor. Makara, makara. Arkadaşlar, diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.